Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bostan patlıcanından çok güzel tavuklu bir kebabımız var. Hemen tarifimize geçiyorum. Ben iki kilo bostan patlıcanı kullandım. Öncelikle tabii ki patlıcanlarımızın içini oymakla başlayalım. Çok derin olmamak şartıyla ve kenarlarını fazla inceltmeden gördüğünüz gibi videomda patlıcanlarımızı bu şekilde oyuyoruz. Öncelikle patlıcanlarımızı oyup çıkaralım. Eğer elinizde böyle bir aparat varsa oyması daha da kolay olacak. Tavuk patlıcana gerçekten çok güzel yakışıyor. İçlerine oyduğumuz patlıcanlarımızı bir yemek kaşığı tuzu suyun içerisine attık. Erittikten sonra hemen içerisine patlıcanlarımızı koyduk ve on beş dakika tuzlu suda bekletiyoruz. Sonra ben tavukları küçük küçük elimizden geldiği kadar minik doğramaya çalışalım. Bu, bu arada bir kilogram kalçalı but kullandım. Daha lezzet vereceği için. Tavuklarımızı da gördüğünüz gibi doğradık, hazırladık. Şimdi patlıcanlarımızı hemen kızartmaya başlıyoruz. Kızartmadan önce tabii ki fazla suyunu havlu kağıtla kurulayalım, temizleyelim. Sonra kızartalım. Kızartırken de bir maşa yardımıyla gördüğünüz gibi döndürerek kızartırsak ve sıvı yağının içerisine gitmesini sağlayarak pişirirsek daha güzel eşit miktarda pişecektir iç, içleri. Ve kızarttığımız patlıcanları yine bir havlu kağıt serilmiş tabağımızın içerisine ters bir şekilde çevirerek fazla yağını arındırıyoruz bu şekilde de. Hemen onu da göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi patlıcanlarım çok güzel pişti. Patlıcanlarımızı hemen ne yapıyoruz? Ters çeviriyoruz ki fazla yağları havlu kağıda geçsin diye. Gördüğünüz gibi. Ve tavamızı ocağımızın üzerine koyduk. Tavamız tamamen ısındıktan sonra doğradığımız tavuklarımızı tavamızın içerisine alalım. Ve e, suyunu çekene kadar bu şekilde pişirelim. Tamamen suyunu çeksin. Hatta böyle pembeleşmeye dönmesi lazım ki daha lezzetli olsun diye. Videomu izlerken zaten fark edeceksiniz. Tamamen hiç suyu kalmadı ve hafif hafif tavuğumuz pembeleşmeye başladı. Hemen üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum veya zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. Sonra onunla tekrar şöyle iki üç dakika daha pişirdikten sonra bir tane ince doğranmış soğanımız var. İri bir kuru soğan kullandım. Ee, sonra üç diş sarımsağımız var. Onu da üzerine atıyorum.
Güzelce pişirelim. Soğanlarımız sararıncaya kadar pişmesi gerekiyor tabii ki. Soğanlarımız tamamen piştikten sonra üzerine ne yapıyoruz? üç tane yeşil biberimiz vardı. Onları da ince ince doğradık. Onları ilave ettim. Onlarla beraber şöyle bir beş dakika daha pişirelim. Tamamen soğanlarımız ve biberlerimizin pişmesi gerekiyor. Üzerine bir yemek kaşığından biraz daha az olmak şartıyla domates salçamız ve yarım yemek kaşığı da biber salçamız var. Onları da üzerine ilave ettim. Şöyle bir iki tur karıştıralım. Salçamızın tamamen e, kokusu çıksın e, ve e, yağda kavrulduktan sonra üzerine ne yapıyoruz? Karabiber, kırmızı pul biberimiz var. Onları da ilave ettim. Ben pul biberi biraz fazla kullandım. Kebapta acıyı çok yakıştırdığım için üzerine bir su bardağı su ilave ettikten sonra tuzunu atıyorum ve e, ocağımın altını yarıma kıstıktan sonra bu şekilde üç dört dakika daha pişirelim. Tavamın ağzını kapatıyorum. Ocağımın altı zaten yarımda. Şöyle de kıvamını göstermek istiyorum. Evet, patlıcanlarımız gördüğünüz gibi fazla yağından da arındı. Hemen şöyle bir borcamın içerisine ve en e, keyif alınarak yapılan kısma geldi. Tabii ki hazırladığımız tavuklu harcımızı bostan patlıcanlarımızın içerisine dolduruyorum. Ve çok doyurucu, porsiyon olarak da çok doyurucu. Pilavın yanına çok yakışıyor. Davetlerinizde kullanabileceğiniz hem görseliyle hem lezzetiyle beğeni kazanabilecek bir tarif. Önce azar azar dolduralım. Sonra kalan tavuğumuzu tabii ki ne yapıyoruz? Tabamızda kalan tavuğumuzu hepsinin üzerine pay ediyoruz. Bu arada yarım yemek kaşığı domates salçasının içerisine çok az bir tuz koyduktan sonra onu güzelce ezdim ve üzerine bir su bardağı su ilave ettim. Onu da güzel karıştırdıktan sonra ne yapıyoruz? Borcamın üzerine dibine önce dökelim tabi. Şimdi fırınımız da yanıyor bu arada yüz seksen derecede. Üzerine dilimlemiş olduğum domatesleri de koyarak fırına gönderiyorum.
Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi fırından da pişti. Gayet güzel ve lezzetli bir tarif oldu. Ee, yapa, yapmanızı tavsiye ederim. Ee, çok fazla bir şey kaybedeceğiniz bir şey yok. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Hemen pilavla da servis yapıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp yorumlar kısmına da fikirlerinizi yazarsanız destek amaçlı e, biz de bunları sizden bekliyoruz. Lütfen desteklerinizi esirgemeyiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diyor, diliyorum. Allah'a emanet olun.